Evet arkadaşlar, herkese Maltepe Köprüsü'nden S A. altı ay aradan sonra ilk defa vlog çekiyorum. Daha doğrusu siz de öyle biliyorsunuz. Hoppa, yol kapalı. Hava çok soğuk. Eksiye mi düştü lan, ne oluyor? Bir önce pişerek geçtim yol. Şu an buz gibi. Bir de yerleri yıkamışlar. Hava da soğuk. Buz yaptırmaz ama kaydırıyor şu an hava. Bakın şimdi o yanımdan geçen taksiyi sağladım. <laughs> Sollamadım, sağladım. İyi bakın o nereden gelecek. Gelemeyecek. Oho, taksi çok yavaş. Ya ulan farklı yola gitmiş. Neyse arkadaşlar. Bugün dediğim gibi altı ay aradan sonra inşallah bu videoyu yükleyebileceğim. Bundan önce bak o köpek sıkıntı. Bak şu köpek var ya, şu köpek. O sıkıntı. Bu arada şu köpek tam karşıda. Anlamayan, yani kamera çok yukarı bakıyormuş. Onun yatmasını bekliyorum. Yatsın, ben çıkacağım. Veya motorun arkasına gideceğim. Şöyle yaptık, devam. Allah'ım inşallah görmez. Az siktir, görecek galiba. Varsa Eren. Lastikleri sokuyor. İyi gelmedi. Yani benim şimdi jantın tam sesi öyle fazla olunca sıkıntı oluyor. Bakın orada da ablayı kovalıyor. <laughs> Böyle böyle araba çarpıyor şey. Kaçmayın da uzakta durun köpekten. Hani korkuyorsanız da. Benim korktuğum köpek var, korkmadığım var.
Ya mesela Pitbull'la aynı evde kalmışlığım var. Tabii ki sahipli. Ama sokak köpeğinin birçoğundan, özellikle bizim mahalledekilerden çok aşırı korkuyorum. Ben bizim mahallede benle yaşıt köpekler var mesela, onlar yok. Yani korkmam da. Benim korktuklarım bu son bir yılda sokağa atılanlar. Hop biri bak bak. Olmuş geçtiğin şehirdir. Buralara ne olmuş? Konfeti mi atmışlar ya? Kutlamanı içeride yap. Niye burada yap? Yola geçelim bakalım. Neyse şimdi Atilla'nın e, antrenmanına gidiyoruz. Buluşma yerine gidiyorum. Bostancı. Hadi orada görüşürüz. Of. Soğuktan salya sümük oldum. Bu arada bu videoya olabildiğince az müzik koyacağım. Çünkü koyarken ben, izlerken de siz sıkılıyorsunuz bence. Çünkü müzik editini kötü yapıyorum. Konuşamıyorum ama şu an. Şimdi koyarken ben, izlerken siz sıkılıyorsunuz dediğim gibi. Bu videonun açıklamasına, yani açıklama diyorum, yoruma yazarsınız. Günaydın. Yani video sanıyorum konuşamıyorum. Videodasınız, el sallayın.
Merhaba.
Ben şu dibe koyayım da.
Kanka yopu çıkardım. Geri indi.
Bu grubun şiddetçisi.
Ne şiddeti lan hoppa.
<laughs> Ne?
Ne bekliyorsun kardeşim?
Dur bir dakika şimdi.
Seri gir. Seri olur mu?
Dur kardeşim. Şey videodasın. El salla.
El salla, el salla.
Dattiri dat dat dattiri dat dat dattiri dat dat da da dattiri dat dat dattiri dat dat dattiri dat dat da da dattiri dat dat dattiri dat dat dattiri dat dat da da dattiri dat dat dattiri dat dat dattiri dat dat da da dattiri
Yanlış!
Dattiri dit dit dattiri dit dit dattiri dit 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 Dattiri dit dit dattiri dit dit dattiri dit dit dit.
Olur cu kumandanım.
Dattiri dit dit dattiri dit dit dattiri dit dit dit. Dattiri dit dit dattiri dit dit dattiri dit dit dit. Dattiri dit dit dattiri dit dit dattiri dit dit dit. Dattiri dit dit dattiri dit dit dattiri dit dit dit. Dattiri dit. Aptal! Bir türlü hücuma kalkamıyoruz. Boruyla çal şunu!
Olur canım kumandanım.
Hücum!
Evet, gününüz nasıl geçiyor?
Sodalı.
Evet, reklamlar.
Kızılay.
Enes abi hemen bir havalara giriyor.
Hemen yaralarını göster kardeşim. Emek verdik emek.
Ya kimleri kimleri itiyor.
Bugün kim sağ olsun?
Merhaba arkadaşlar, bu köpek. Buradaki köpekler aç. Bu tok galiba, kamerayı yemeye çalışmıyor. Burada inşaat var. Tuvalet şu an kapalı, bu yüzden tuvaleti gelenler burada yeşil doğal alana gidiyor. Orada işlerini görüyorlar. Bu kadar. Bu Enes abi daha demin gösterdim zaten. Kendisi çok kaslı. Araba yumrukluyor mesela. Size yine müzik dinletmeyeceğim dedim. Biraz dinletmiş olabilirim. O sözümü unutup çünkü videoyu çektim. Biraz konuşmalı değil de full sürüş çektim yani. Kusura bakmayın, bundan sonraki videoda öyle olacak.
Şimdi buraya geldik. Bakalım antrenman yapacağız. Sonra devam. Arkadaşlar siz siz olun. Maskenizi takın. Ama bisiklet sürerken takmayın. Ben şu an yüzüm gözükmesin diye takıyorum. Bu Levent, tanıyorsunuz bunu. Az önce Arda'nın vites teli e, kolun içine kaçtı. Bu vlogda bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşürüz. Videoları beğenmeyi unutmayın. Hadi bay bay.